Evet arkadaşlar, bugün Cem kardeşimizin kombisine geldik. Cem kardeşimizin DD olan pompası basmıyordu. CD pompasını değiştirdik. Bazı arkadaşlar işte emniyet ventilini de değiştirmeyelim yazmışlar. Usta niye değiştirelim? Sağlamsa diye. Cem kardeşiminkine baktık. Gördüğünüz gibi bak buradan böyle su akıtır. Tamam mı? 2 gün, 3 gün sonra, bir hafta sonra tekrardan pompayı yemesin diye Cem kardeşimizin önce basıncını ayarlayacağız. Basıncını ayarladıktan sonra da emniyetini değiştireceğiz. Şurada gördüğümüz pislik tutucuyu da sökeceğiz. Cem kardeşimizin işini tamamlayacağız. Birincisi budur. Yani bu kuralı yapmazsanız %100 pompayı 3 gün sonra müşteriye söylemezseniz müşterinin cihazının pompası bir hafta sonra yeniden bozulur. Ya usta sen yaptın ya, bu pompayı değiştirdin ya der. Müşteri haklıdır burada kesinlikle. Çünkü diğerlerini de söyleyeceksiniz. Söyleyip yaptırmazsa o zaman müşteri suçludur. Biz Cem kardeşimize söyledik bunu, ekstrası da olduğunu. Arkadaşlar şunu mutlaka belirtiyorum. Pompayı değiştirdin. Usta ben masrafı verdim. Diyeceksin ki usta buranın da bu kadar masrafı var. Bunu da katacaksın. Mutlaka ve mutlaka bunları yapacaksın. Teşekkür ederim. Cem kardeşim senin basın.